Emel Hanım,
Efendim.
kocanızın diğer eşinden nefret ediyor musunuz?
Çok nefret ediyorum. Şu anda siz burada olmasanız onu öldürebilirim. Öldürecek derecede.
Ben de senden nefret ediyorum.
O kim oluyor da ki beni kocamı alıyor yani? Ben onun nikahlısıyım. Sen kimsin?
Kadın olsaydın kocanı elinde tutardın.
Sen kimsin ya? Sen sokaktan bulmuş toplamış seni biliyor musun?
Ben tutmuşsun, almışsın, ne mutlu bana.
Sen sokak malısın, sokak.
Tamam mı? Sen kadın olamamışsın.
Sokak malısın işte bak.
Sevgiyi hak etmemişsin.
Burada makinenin önünde söylüyorum. Sokakların kadını.
Gülsün Hanım, size de sıra gelecek, izin verirseniz size de sıra gelecek.
Ben ailemi, yuvamı, bugüne kadar yuvamı yıkmadım ben. Ailemi tuttum.
Hanımefendi, Emel Hanım, şu anda testtesiniz.
Tamam.
Sakin olun. Buyurun.
Ramazan Bey eşinin kötü işler yaptığını bana söyledi. Yanlış kişilerle beraber olduğunu söyledi. Ben ondan tiksiniyorum, ondan iğreniyorum, ondan nefret ediyorum diyerekten beni kandırdı. Kanıma girdi, canıma girdi. Yani beni aldattı. Burada da seni sevmiyorum diyen kelimelerini asla ona yakıştıramıyorum bir erkek olarak. Hislerimle oynadı, duygularımla oynadı. Aşağılık bir adam o. Kendini bir adamlıktan sayarak karşımda dikiliyor. Kahrından ölsün beni bu hale düşürdüğü için.
Gülsün Hanım, soru mu soruyorsunuz, yorum mu yapıyorsunuz? Yorum yaptınız. Eğer ben reality yapıyorsam, Türk televizyonlarında belki bir ilk yaşandı. Yanılıyor da olabilirim, gözümden kaçmış olabilir ama bir beyefendi resmi nikahlı eşi ve imam nikahlı eşi burada ilk kez karşılaştılar ve yüz yüze geldiler.
Şuraya onu bağladığınızda söylediği kelimelerden en çok gücüme giden, yapmadığım işi iftira attığı için başka bir bayanla beni birlikte olabilmek için başka bir bayanla, şunu da altını çizerek söylüyorum. Başka bir bayanla birlikte olabilmek için karısını kötü iftira atıyor, düşünün. Allah şahidimdir.
Gülsün Hanım, ne diyorsunuz?
Efendim?
Emel Hanım aradan çekildi. Aslında sonuna kadar savaşacağım demişti ama çekildi aradan.
Bu sözü beni yıktı.
Buyurun.
Bitti benim için. Ben namusumu asla söyledim.
Çünkü sonuçsuz kalır. Yapmış olduğu yanlışları eşi bana en güzel bir şekilde anlatmış bir şekilde
Gülsün Hanım, onu sormuyorum. Size diyorum ki Emel Hanım aradan çekildi. Siz az önce dediniz ki bundan sonra ben kesinlikle Osman Bey'in sorusu üzerine Ramazan Bey'e dönmeyeceğim.
yine dönmeyeceğim.
Hala kararınız o mu?
Hala kararlıyım, dönmeyeceğim.
Neden?
Çünkü ortada kullanıldım ben, atıldım. Bunun farkına vardım. Doğru bir iş peşine gitmek istiyorum.
Evet. Bir annenin bir başka anneye yönelttiği ama çok özel iki anne. Çünkü aynı kocayı paylaşmışlar. Bir annenin diğer anneye yönelttiği soruda
Olmaz olsun bu koca. Lanet olsun yüzüne. Bu programı kapanmayacağını bilsem şimdi öldürürüm ben onu.
hanımefendi Öldürmek çözümse siz cezaevine girersiniz. Adam toprağa girer.
Zebil olur işte. Onu düşünüyorum.
Çocuklarınız da perişan olur. O yüzden ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun. Bir kendinize gelin. Ramazan Bey hazır mısınız?
Hazırım efendim.
Buyurun.
Bir tanem ben bu bütün olana da
Yüksek sesle biz de duyalım.
aşkım ben bu bütün olanlardan sonra ben pişmanım. Sana yaptıklarım bu bütün olanlar maddi sıkıntıdan dolayı ileri geliyor, geldi. Ben seni çok seviyorum. Senin ellerine kapanmaya ve elini öpmeye hazırım. Affedersin.
Asla.
Ramazan abi ya. Bunca alttan sonra bu kadarcık bir şeyle olur mu bu iş?
Asla.
Hadi abi hem yakışıklısın hem romantik misin bir görelim.
Ben de son bir söz söylemek istiyorum size. Ben bu saatten sonra artık asla bir erkek ardına sığınmam. Ölsem de sığınmam.
Ramazan Bey pişmanlığını ifade ediyor. Ramazan Bey.
15-20 gün sonra yine aynı Ramazan, aynı Ramazan o. Onu sen bana sorma.
Bak duyuyorsun abicim.
Bir kez daha denemede.
Bir kez daha denemen gerekiyor.
Yine pişman olacağım, yine sokaktayım. 2-3 ay sonra yine atacak beni.
Abicim.
Olacağı bu yani, biliyorum.
Kadıncağız gene aynısını yapacak diyor. Söyleyecek sözün kalmadı mı? İkna edecek sözün kalmadı mı?
Öyle diyorsa ben diyecek bir şeyim yok abi. Ben öyle diyorsa ben de söyleyecek bir şeyim yok.
Nasıl?
Ben dün akşam 12 saat çalıştım. Bu sabah onun sayesinde buraya geldim.
Yani bu evlilik bitecek mi hocam?
Onun için kolay, emekli olacak bir sene sonra hayatını yaşayacak. İstediği gibi yaşayacak. Ben ne yapacağım?
Ben ondan af diliyorum,
Bitecek mi?
Ben ne yapacağım?
özür diliyorum. Yani bitsin istemiyorum.
Bitecek mi abi?
Özür diliyorum, af diliyorum.
Abi yüksek sesle bak, ben aracı olmaya çalışıyorum sana, yardımcı olmaya çalışıyorum.
Ben yavrularım ben sana hayatımı yavrularıma diyeceğim.
Efendim bitsin istemiyorum. Özür diliyorum kendinden. Affına sığınıyor, affetsin beni. İki tane çocuğumuz var, bir onun bir benim.
Oraya söyle abi. Yanında şu anda resmi nikahlı karın oturuyor. Ona söyle bak. Hüngür hüngür ağlıyor. Bu akşam hayat boyunca inanamayacağı gerçeklerle yüzleşti burada. Buyur söyle.
Gözyaşlarım bile kurudu. Akmıyor işte, akmıyor. Gözyaşlarımı kuruttun ağlat ağlat. Yetersin artık, yetersin. Bittin sen benim için. Bir kül tanesi kadar yoksun içimde.
Emel Hanım.
Benim için bittin.
Son bir şans.
Asla. Ölürüm şurada, intihar ederim yine bununla ben birlikte olmam. Asla.
Ben sizden yaşça bir hayli büyüğüm. Ve bunca sene içinde binlerce kez benzeri konularla karşılaştım. Size bir abi tavsiyesi. Bir kez daha düşünün.
Soğukkanlılıkla düşünün. Şu anda test sırasında aldığınız cevaplardan, duyduğunuz sözlerden dolayı şoktasınız. Bir kez daha düşünün. Bu yuvayı dağıtmayın.
Asla asla.
İyice düşünün, öyle karar verin.
Asla istemiyorum. Nefret ediyorum ben ondan. Tiskiniyorum ya. İğreniyorum. Midemi bulantırıyor şu anda. Şu anda bu ayakta zor duruyorum yani bayılacak haldeyim. Yemin ediyorum bayılacak haldeyim. Tansiyonum var.
Ben buraya geldimse bu 12 saat sabaha kadar çalıştım, hiç uyku uyumadan buraya geldim. Kahvaltı yapmadan. Buraya geldiğimde ben de senin hatırın için, çocukluğumun hatırı için geldim. Sen öyle istiyorsan öyle olsun. Ben de seni istemiyorum o zaman. Yapacak bir şey yok.
Yazık. Emel Hanım. Hanımefendi bir kendinize gelin. Arkadaşlar bir gelir misiniz? Hanımefendi bir kendinize gelir misiniz? Emel Hanım lütfen. Beyefendi siz kocasınız, bir yardım bakar mısınız kardeşim? Orada oturuyorsun kütük gibi ya.
Ne nerede lan?
Hayret bir şey ya. Emel. Emel. Emel bak çocuğun seni soruyor Emel. Emel. Geldi. İçeride hasta.
Geçmiş olsun.
Boşalt. Buyurun.
Serum takılması gerekiyor.
Tamam tamam, sakin olun. Sakin olun, sakin olun. Sakin olun bayan. Tamam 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 tamam. Tamam tamam. Olmadı.
Bununla ikisi.
Geç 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 hemen geç. Geliyor bizim çocuklar da geç. Arabaya geç. Sevgili izleyiciler. Arayın. Katılın. Yalanlarla gerçekler çarpışsın. Ve dileğimiz sonuçta gerçekler ortaya çıksın. Yalanların da sayısı giderek azalsın. 2 saate yakındır beraberiz. Hiç istemezdik programın finalinde gerçeklerle yüzleşen bir konuğumuzun bu şekilde rahatsızlanmasını. Kendisinin astım hastalığı varmış. Bunu kendisi orada çırpınırken yanında buz gibi bakışlarla seyreden kocasından duyduk. Ne yazık ki böyle. Sağlık ekibini çağırdık. 112 Hızır acil geldi. Doktorlar imdadına yetişti. Hastaneye götürdüler. Aldığımız habere göre de hayati tehlike kaydı söz konusu değil.
Evet, bir programın sonuna geldik. Hepimize geçmiş olsun sevgili izleyiciler.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Daha üzücü bir sonuç olmadığı için mutluyuz. Ama dedim ya, burası yalanlara, gerçeklerin er meydanı.